Milletvekili aday adayı olmuş. Ki dün mahkeme salonunda da bu da konuşulmuş. Bunu da hazır buraya gelmişken Demokrasi Meydanı'nda yorumlamak ister misiniz?
Ben biliyorsunuz İsmail Bey daha önce bu konuyla ilgili görüş beyan ettim. O da şudur. Bu konuda tartışılan iki isim vardı. Bir Osman Kavala, bir Selahattin Demirtaş. Ben Kavala ile Selahattin Demirtaş'ı aynı terazinin aynı kefesine koymadığımı ifade ettim.
Burada Demirtaş yok bu konuda.
Hayır, şöyle söylüyorum. Yani Demirtaş çok açık, aleni, net, efendim işte ayrı bir devlet kurmaktan, işte 37 kişinin katillerin azmettiricisi. Dolayısıyla da terörizmi savunuyor, terör örgütünü savunuyor. Osman Kavala ile ilgili şimdi iki iddia var. Bir kesim diyor ki, efendim işte ben bir de Gezi Parkı ile ilgili düşüncemi söyleyeyim. O zaman da 2013'te de aynı şeyleri söylemiştim. Baştan işte Taksim Gezi Parkı'ndaki ağaçlar sökülüyor diye bu eylem başlatıldı. Biz de baştan işte ağaçların sökülmesinin yanlış olduğunu söyledik ama daha sonra baktık ki işin rengi değişti. Bir sokak hareketiyle hükümeti değiştirme boyutuna gidiyor. Biz o zaman bunun yanlış olduğunu ve durdurulması gerektiğini ifade etmiştik. Buna karşı çıkmıştık. Bunu bir kere daha söyleyeyim. Burada Osman Kavala ile ilgili bir kesim diyor ki bu Gezi olaylarının planlayıcısı, finansörü, işte dışarıyla bu işin bağlantısını sağlayan kişi. Bir kesimde diyor ki bu konuyla ilgili bir delil yok. Şimdi neticede Türk mahkemesi, bakın Türkiye'de yargının 5 aşaması var. Bir yerel, yani ilk mahkeme, 2 istinaf, 3 Yargıtay, 4 Anayasa Mahkemesi, 5 AİHM. 5 tane süreci var. Bunun daha şu anda birinci süreci tamamlanmış vaziyette. Ben şimdi yargının kararlarını eleştirebilirsiniz. Yani herkes beğenmek zorunda değil ama herkesin onu kabul etmesi, uyması gerekir. Bir de bunun üzerinden şimdi bakıyorsunuz ya ana muhalefet partisinin grup başkanı yanında kim var diye bakıyorsunuz. Efendim işte savcımızı şehit edenleri devrim şehidi olan adlandıran DHKP'cilerle ya da onların siyasi uzantıları, işte PKK, PKK'nın siyasi uzantıları, bunlarla birlikte olup bu yargı kararını eleştirebilir. Ama buradan bizim ve milletin %52-53 oyuyla seçilmiş Cumhurbaşkanlığı mahkum etmekten, Cumhurbaşkanı'nı hakaret etmek gibi bir hadsizliği hiç kimsenin yapmaması lazım.
Fahrettin Altun onun yanıtını verdi. Biz haberde kullandık. Bir şey soracağım. Çok merak ediyorum. Şunu yadırgadınız mı? Mesela ben yadırgadığım için söylüyorum. Ben de bir vatandaşım ya.
Evet.
Hem de 31 yıllık gazeteciyim. Yadırgadınız mı sadece şunu? Tutuklanmaları yönünde karar veren hakim AK Parti'den milletvekili aday adayı olmuş. Bu yadırgatıcı mıdır?
Ben şimdi ilkesel olarak bir şey söyleyeyim size. Ben hakimlerin daha önceki süreçleriyle ilgili herhangi bir partide görev yapmış olabilirler.
Ya da başka bir işle de ticaretle de iştigal etmiş olabilirler.
Olabilir mi?
Ama hakim olduktan sonra, savcı olduktan sonra orayla bütün ilişkilerini kesmeleri ve dolayısıyla da tamamen anayasada yazdığı gibi bağımsız ve tarafsız olarak karar vermeleri lazım. Ha, bir ileri daha gidersek tabii ki şu etik olan şudur. Bir partide daha önce görev yapmış birisi hakim olmasa ya da savcı olmasa daha mı güzel olur? Daha güzel olur. Onu da söylüyorum.
Efendim Barolar Birliği Başkanı'ydı rahmetli Özdemir Özok, iyi tanırdım.
Evet.
Anayasa Mahkemesi'ne atandı Sayın Necdet Sezer tarafından. Dedi ki ben CHP üyesiydim dedi, onun için kabul etmiyorum dedi. Biz bunu istiyoruz işte aslında. Çok teşekkür ediyorum Sayın Destici.
Ben teşekkür ederim ama tabii burada mesele şu. Hani yargıyla ilgili şunu söyleyeyim. Bizim bu işlerden kurtulmamızın yolu yeni sivil demokratik bir anayasa yapmaktan geçiyor. Yoksa bu palyatif çözümler olmaz. Yargıyla ilgili de ben tamamen sorumluluğu anayasa, bakın anayasa bizim yargıçlarımıza, yargı mensuplarımıza güvence vermiş. Tarafsız ve bağımsızlık güvencesi varmış. Bütün yargıçlarımız, yargı mensuplarımız anayasanın kendilerine verdiği bu hakkı, bu zırhı sonuna kadar kullansınlar, vicdanlarıyla yasalara ve anayasaya göre karar versinler.
Peki.